Evet dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? <laughs> Bugün men kaldırmaya gidiyoruz. Dünkü, dün geceki videodan sonra. Geleyim mi abi? Kolay gelsin.
Var mı? Niye bağırttırıyorsun motoru?
Gerçi siz ne zaman hangisini izleyeceksiniz daha belli değil ama eğer bittiyse ve bundan önce paylaştıysam. Yani bugün sabah yediye kadar o videoyla uğraştım. Şu an sadece altyazıyla sansür ekleme kısmı kaldı diye biliyorum. Bir de birkaç şakayı galiba kırpacağım aradan. Hani yetişirse bundan önce izlersiniz. Bu daha önce yetişirse önce bunu izlersiniz. Bilmiyorum. Sıralamayı daha yapmadım. Neyse dün polis abimizin dediği gibi bugün men kaldırmaya gidiyoruz. Aynalarımızı da açalım şöyle. Evet, bu yavru ceylanı <laughs> tekrar trafiğe legal hale sokuyoruz. İnşallah yani yeni bir şey çıkarmazlarsa. Şu an bir tek şeyden korkuyorum. Sinyalleri yanlış bağlamışız. Yani o yüzden ben sola sinyal verdiğimde arkada sağ yanıyor. Sağa verdiğimde sol yanıyor. Bir tek dörtlümüz normal. <laughs> Hani şimdi orada dersin ki tamam kuyruğu takmışsın iyi güzel. Bir de bir sinyal ver bakayım. Orada patlarız. Yani o yüzden inşallah onu demez diye umuyorum. Hiç şey de hatırlamıyorum. Daha önce bir kere daha men kaldırmıştım. O Kurtuluş'taydı. Ankara merkezdeki şubedeydi. Bahçeli'de ceza yediğim için. Buradan geçer miyiz? Geçeriz tabii ki de. Motoruz oğlum biz. Ulan iki attım zannettim. Boşa atmışız zaten ya. Evet şimdi korka korka. <laughs> Biraz geren bir ortam burası beni. Yani genel olarak motorcuların hepsini geriyordur diye düşünüyorum. Gideceğimiz yer. Ya inşallah kolayca beni kaldırırlar da ben bir daha uğraşmam. Çünkü ben bir daha vakit bulup getiremeyeceğim motoru. Şimdi herkes dedi ki Etimesgut'ta ceza için Etimesgut'a gideceksin. Bütün polisler bunu dedi. Ama şimdi burası der ki Kurtuluş'a gideceksin. Oo abi derim ben gitmiyorum oraya. <laughs> Tamam benli kalsın motor. Şey var ya bir tane motorcu kız öyle ehliyet, ehliyet almış.
Konuş artık.
Ceza yazıyor polis. Bu diyor puanımı düşürecek mi? Evet diyor. Aa yapma o zaman.
Peki puanım bir şeylerim düşüyor mu benim?
Tabii puan düşecek.
Ama yapma o zaman.
Kurtuluş'a git. Aa kalsın o zaman. Hızlıca gidelim. Şunun menini halledelim. Bir, bir de yağmur yağacak. Bir de benim kargoya yetişmem lazım. Kargonun da kırk dakikası falan kaldı. Yani inşallah çok uzun sürmez. Ne diyorum öbür taraftan getir motoru içeri sok. Evet içerisi çok gergin.
Farı yanmıyordu abi, sağ farı.
Resim alıp atacağız. Bu jantlar işte. Bu resmi alıp atamam. Bu bir. İkincisi plakaların A P.
Bakalım normal abi.
O normal değil. Onlar plakaların değişik. Onlar değişik. Ondan sonra geliyor. Seninki ne?
Benimki şey vardı abi, küçük plaka vardı.
Plakadan mı ben oldum?
Küçük plaka vardı. Şey bisiklet boyuluyor ya abi. O vardı, ondan men ettiydi.
Şöyle çıkmıyor mu?
Yok öyle çıkmıyor abi. Şu aşağıdan şöyle açılması lazım, öyle açınca kırılıyor.
Abi arkasına bakmam lazım.
Abi orijinal değil mi şey?
Örnek vereyim gel.
O da abi.
Bu da arkada. Gel.
Herkes A P P.
Tamam mı? Bak mühür buradadır. Bu birincisi. İki. Orijinal plakaların arka kısmına, iç kısmına bir yere tişört mührünü vurur.
Orada olmuyor. He.
Onların özel bir mührü vardır. Bundan değil. Başka bir mühür. Tamam mı? Şuraya bir yere de ama seninki orijinal.
Şey yaptıydım.
Bak seninkinin orijinalini, yani gösterişi orijinal. Onda bir şey demiyorum ama bir iç kısmını bir kontrol edebilseydin iyiydi.
Vallahi onu bilsem şey yapardım.
Çünkü duruş orijinal seninkinin.
Başka bir şey takardım ya da direkt şey yapardım. Kolay çıkacak şekilde getirirdim.
Ya da şuradan bir görebilsem.
Öncekinde hiç şey yapmadılar, böyle bakmadılar. Ben de taktım direkt.
Ama bir incelenmesi lazım.
Tamam abi.
Ya da kendin söküp bakıyorsun, arkasında bir tişörtün şeyi ortada.
Fotoğrafını falan çeksem olur mu?
Söktüğün zaman videosunu çek, önünü gösterin, arkasını çekip. Sonra takar tak takar geri de gelirsin.
Tamam. İkimiz de açamadık reis ya.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Uğraşacağım ben kaldıracağım. Gene jantlarla olmaz diyor. Ben hangi jantla takacağım acaba?
Bilmiyorum, bu orijinal şey değil mi? Ben altmışları hep bu jantla görüyorum.
Vallahi Ee, acaba kaldırsam o da jantlar.
<laughs> Hayatımda ilk defa plakanın arkasını sordular.
Kaldırsam alacağız dedi.
Geçen sene aynısından yedim. Adam geldi, kurtuluşa gideceğim dedi. Kurtuluşa gittim, baktı fotoğraf çekti, tamam devam et dedi.
Ceza atarken de demediler. Şu var ya sağ farım patladı. Ondan yazdılar ha.
Bana da demedi.
Durduk yere yazdılar.
Dün Sincan'da paket oluyordum, orada söylediler.
Söyleyeydin, jantı söyleyeydin, basıp söyleyeydin.
<laughs>
Şimdi inceleyecektik. Ya uğraştırıyor ya. Vallahi uğraştırıyor ya. Yani gerek yoktu men etmesine de.
Burası sıkıntı. Geçmiş olsun.
Ben de Allah'a emanet.
Ben bir geçeyim. Evet. <laughs> Olmadı.
Aynı şeyleri yapıp farklı bir sonuç bekleme. Sekiz kere denedin, olmadı. Olmuyor. Olmuyor, olmayacak.
<laughs> Arkadaşlar olmuyor, ben trafiğe çıkamıyorum. <laughs> Ya şaka gibi ya. <laughs> Oğlum hayatımda ilk defa plakanın arkası dedi. <laughs> Ya yemin oğlum bak, ben legal olmak istiyorum. Ben legal gezmekten çok memnunum. <laughs> Ama legal olamıyorum. <laughs> Şaka gibi, gerçekten şaka gibi ya. Abi hayatımda ilk defa bak hiç beklemiyordum. Hiç böyle bir şey yapıldığını da görmedim bak. Kaç kere geldik, motor men kaldırdık. Burada Kurtuluş'ta falan. Abi adam plakanın arkasını görmek istedi lan. Hayır bir de zaten ben plaka çıkmasın bir daha düşmesin diye takmışım. <laughs> Ya ben plakayı bir daha nasıl sökeyim? Bana en başta deseniz ben arkasını video çeker atardım size. Ya bana böyle bir bilgi verilmedi ki, benim böyle bir şeyden haberim yok
Böyle bir şey yok. Bakın yasada böyle bir şey yok komiser bey.
ki. <laughs> Olmadı arkadaşlar A P P plakayla.
Her zaman A P P plaka.
<laughs> Şaka gibi ya. Ulan bile bir gerildim.
Kaza olacak zannettim arkada. Evet arkadaşlar, yani <laughs> gördünüz, ben plakamı düzelttim. Orijinal kuyruğumu taktım. Kalktım geldim karakola. Yani ben legal olmak için elimden geleni yapıyorum ama <laughs> legal olamıyorum. Yani bana uygun mu değil, olmuyor mu anlamıyorum. Neyse biraz daha illegal olalım hadi falan diyormuşum. <laughs> Aa bak bir tane daha men kaldırmaya geliyor, bak gelişten belli. Kesin o da men kaldıracak. Daha doğrusu kaldıramayacak. <laughs> Onda da jant var. Ya evet arkadaşlar, motoru çıkartamadık trafiğe. <laughs> Şaka gibi gerçekten olmadı yani. Olmayınca olmuyormuş, yapacak bir şey yok. Yani ben de menli gezerim canım. Ne yapalım artık, sağa sola gitmeyiz. Çevirmelerde durmazsak. <laughs> Abi derim motor menli, beni alma.
Abi benim ehliyet yok. Gelirsem ceza yazarsın. Ben kaçayım.
Trafiğe men olunca şey oluyor mu ya? Sigorta ödüyor muyuz? Hani eğer öyle menin hani men oldu ödemiyorsun falan varsa ben men bırakabilirim yani. <laughs> Yani ben bunu bir düşünebilirim aslında. Sigortadan bir şeyden bir yerden bir böyle şeyimiz varsa üç beş kurtarıyorsak plaka parası. Yani olmadı arkadaşlar. Olmayınca <laughs> ne yapayım artık? Benim yapacağım bir şey ama bir iki şansımı daha denerim. Farklı günlerde gelip falan. Abi ama gerçekten hayatımda ilk defa plakanın arkasına bakıldığını gördüm ya. Normalde baktılar, normal plaka tamam geç dediler yani. Vallahi olmayınca olmuyor ya. Şöyle azıcık kayalım yana da. Arkamıza motor geldi. Sakin olalım. Şuradan sola girip bir daha tekrar deneyelim mi? Ne diyorsunuz? Ya vallahi tadım kaçtı ya. Geleceğim, beni halledeceğim, çıkacağım dediydim. Yani olmayınca ne oluyor?
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Herkes bir yerden geliyor, kimse fren yapmıyor. Yani olmadı. <laughs> Bir şey diyemiyorum şu an. <laughs> Ne yapalım yani, gitmiyorlar. Kendi eski motorumu göremiyorum. <laughs> Onu da uzağa satmadım. En son Eryaman'a satıldı. Motoru da takip ediyorum bu arada. Yani yarın bir gün benim ilk motorumu alırsanız ben sizle irtibata geçerim. <laughs> İkinci sahibine sattım. Üçüncüye de ben sattım. O da çok değişik oldu. Bir anda böyle kendi eski motorumu yeni birine sattım.
Ondan sonra ona dedim abi dedim hani şey yaparsan, satmayı düşünürsen belki ben alırım. Hani zamana, durumuma göre belki böyle alabilirim falan dedim. Ondan sonra alamadı tabii. Bir niyetlendim, olmadı. Baktım böyle çok şey olmuyor. Hani giremeyeceğim gibi duruyor. Bir tane Wing aldık işte. Dedim Wing'i al sat yaparak yükseltiriz dedim. Onu da yanına alırız dedim. Bayağı bir abarttım böyle. <laughs> O da olmadı. Bakalım inşallah ileride alırız ya. Onu benim hayalim şey ya. Onu böyle ne olursa olsun alayım. Ya odamda dekor dursun istiyorum o motor. Dönüp böyle her uyandığımda bakayım böyle. Hani yurt dışında şey yapıyorlar ya. Böyle odalar var motorcuların. Adamın yatağının başında aşikar var mesela. Hani benim odam da çok sağlam bir oda bu arada motorcu şeyine göre. Buraya bir yere koyarım. <laughs> Son halini bu arada çektim mi bilmiyorum. Çekersem onu koyarım. En güncel halini. Gerçekten aşırı wow bir şey böyle. <laughs> Ama hani bir motor yok içeride. O motorda eski motorum olsun istiyorum. Benim böyle bir takıntım var. Bir de o motorum. Onun bende yeri çok ayrı. İlk kazam, ilk bir yerlerimi sağa sola vurup şey edişim falan. Yani varımı yoğumu ben onunla öğrendim. Bütün değişik hareketlerimi, <laughs> apaçiliklerimi onunla yaptım. O yüzden o motoru arıyorum hala. Ara sıra girip bakıyorum ilanlara, koymuş mu falan diye. O motoru da bir gün belki görmeye gidebilirim ya.